Hepinize merhabalar arkadaşlar. Açık Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir kahvaltılık tarifi paylaşacağım arkadaşlar. Krep yapacağız ama mısır unuyla krep yapacağız. Harika krebimiz için hemen tarifime geçiyorum. Evet arkadaşlar, mısır unlu krebimiz için sütümüz var, yağımız var, bir adet yumurtamız, tuzumuz ve mısır unumuz var arkadaşlar. Hemen kabıma mısır unumu dökerek başlıyorum arkadaşlar. Tuzumuzu koyuyoruz. Mısır unumuzu koyduk. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Arzu ettiğiniz kadar tuz ilave edebilirsiniz ya da kullanmıyorsanız koymayabilirsiniz de. Bir adet yumurtamız var ve sütümüz var arkadaşlar. Bir de sütümüz. Şimdi mikserimizle bir güzel çırpıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kıvamını göstereceğim hemen. Evet arkadaşlar, kıvamımız böyle çok incecik olmayacak ama kapkalın da olmayacak ki kalın krep hiçbir zaman güzel olmaz. Şimdi ocağımıza tavamızı koyup pişirmeye başlıyoruz. Isınan tavamıza bir parça yağ koyuyoruz ve eritiyoruz arkadaşlar bir güzel. Şöyle tavamızın her yerine yağımız gelsin ki yapışmasın. Ve şimdi bir kepçe hazırladığımız krebimizden koyuyoruz. Evet arkadaşlar, mısır unuyla nefis kahvaltılık krep yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bir tane krebimiz pişti. Hemen tavamıza tekrar yağ koyuyoruz. Ve tekrar fırçamızla her yerine gelecek şekilde sürüyoruz. Her seferinde yağ koyuyoruz arkadaşlar. Kuru olmaması için her seferinde yağ koyuyoruz. Evet arkadaşlar, bir tane daha koyduk. Hemen şöyle aparatımızla yardım da alabiliriz. Çok daha iyi oluyor böyle. Evet. Gayet güzel kızarıyor arkadaşlar. Mis gibi oluyor. Mısır ununu sevenler bu krebi sever. Mısır ununu sevmeyenler tabii ki doğal olarak sevmez ama mısır ununu sevenler böyle o lezzeti tabii çok iyi bilirler. Ben de seviyorum mısır ununu. Kuymak çok severim. Bayılırım. Mısır unlu ekmek gayet güzel olur. Oldukça da sağlıklıdır arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Çok lezzetli oluyor. Evet arkadaşlar, mısır unlu kreplerimiz hazır. Oldukça lezzetli oldular. Denemenizi tavsiye ederim. Mısır ununu sevenler özellikle mutlaka denesin. Yanına da şöyle güzel bir vişne suyu koyduk. Nefis bir kahvaltıya hazırız arkadaşlar. Hepinize afiyet olsun. Görüşmek üzere.